Nefret, üzüntü, neşe, korku ve öfke olarak buraya zaten gelecekler. Ama bizim oğlumuz adı ne diyor? Bunu izleyip beğenmeyen çıkmayacak. Eğer öyle bir şey olursa ben bu kanalı gerçekten kapatırım. O kadar net. Herkese merhabalar. Ben Selcen, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugüne kadar çok gerildik. Bugün de bunun tam aksine böyle izlerken yumuş yumuş olacağınız, izledikçe de sık sık ay diyeceğiniz, böyle ay diyeceğiniz yumuş yumuş filmlerle geldim. Üstelik hepsi animasyonda değil, normal filmlerde var yani içinde. Çok da seveceğinizi düşündüğüm ve defalarca izlediğim ve izleyeceğim filmler bunlar. Hemen geçelim. İlk filmimiz Julie and Julia. Neler oluyor bunda? Bir kadın var Julia adında. Yemek kitapları olan ve çok meşhur, çok becerikli bir kadın bu. Çok tanınan, ünlü bir kadın. Bir de Julie var. Bu da devlet dairesinde memur olarak çalışan, sıkıcı hayatı olan bir kadın. Ve kendince bir challenge başlatıyor. Ve o kadına çok büyük bir hayranlığı var. O kadının yemek kitabındaki bütün kitapları 365 gün boyunca denemeye ant içiyor işte, kendince ant mı içiyor? Hayır, ant içmiyor. <laughs> Denemeye başlıyor. Böyle bir challenge başlatıyor ve 500 küsür tarif var ve 365 günde bu tarifleri yetiştirip işte bir meydan okuma gibi bir şey başlatıyor kendince. Bakalım yetiştirebiliyor mu, yetiştiremiyor mu? Bunları yaparken neler yaşıyor, bunları izliyoruz. Gerçekten izlemesi çok keyifliydi, çok güzeldi ve bunu asla açken izlemeyin diyorlardı. Gerçekten izlerken sürekli yutkunduğum bir şey oldu. Çok lezzetli yemekler yapıldı. Çok lezzetli sofralar kuruldu. Mutlaka izleyin. Pazar gününüze renk katacak, böyle sıcacık hissedeceğiniz bir filmdi diyorum. Ay Coco. İzlediğim en güzel animasyonlardan biriydi ve defalarca da izlerim. Animasyonları çocuk filmi diye geçip gidiyoruz ama bence asla öyle değil. Bu da yine mesajı olan ve çoğu dram filminin, hatta mesaj içerikli film mi derler? Yani çoğu dram ve anlam yüklü filmin yanına bile yaklaşamayacağı derecede güzel anlamları olan, çok güzel mesajlar içeren bir filmdi. Neler oluyor? Meksikalı bir ailede büyüyen küçük bir çocuk var. Çocuğun en büyük hayali ünlü bir gitarist var. Onun gibi olmak istiyor ve gitar çalıp hayatını sürdürmek istiyor. Ama ailesinin, büyük annesinin kocası bir gitaristmiş ve onu böyle sanatı için terk edip gitmiş. O yüzden aile çok kızgın müzisyenlerine hepsine. Çocuğun asla öyle bir şey yapmasını istemiyorlar. Bir ayakkabı dükkanları var. Orada onlar gibi ayakkabıcı olmasını bekliyorlar. Ama çocuk gerçekten sanata ve müziğe, gitara çok büyük bir tutkusu var. Bunu asla bırakmak istemiyor. Onun başına gelenleri ve bu çocuğun gitarist olma serüvenini izliyoruz. Ama içinde gerçekten çok güzel mesajlar içeren sıcacık bir filmdi. Yer yerde beni çok duygulandırdı. Ya inanılmaz güzeldi. Bunu izleyip Yani bunu izleyip beğenmeyen çıkmayacak. Eğer öyle bir şey olursa ben bu kanalı gerçekten kapatırım. O kadar net. Gerçekten çok güzel bir film. Ya zaten bunu izleyip beğenmenin duygusu falan yoktur yani. İnsanlığından şüphe ederim. Gerçekten inanılmaz güzeldi. Zootropolis, yani Zootropia mıydı neydi öyle bir şeydi. Bizim küçük mü küçük bir tavşancığımız var. Polis olmak istiyor ama onun ailesi böyle küçük bir kasabamsı bir yerde yaşıyor kendi dünyalarında. Onun asla böyle bir şey yapmalarını istemiyorlar. Bizim küçük tavşancığımızın da tek hayali Zootropolis'e gidip polis olmak ve adaleti dünyaya sağlamak.
Dünyayı daha güzel bir yer yapıyor muyuz?
Judy Hopps.
Ama ailesi küçük bir yerde yaşadığı için onun asla öyle bir yere gidip polisin yaptığı tehlikeli işlere bulaşmasını istemiyorlar.
Memur Hobbs park görevi.
<laughs> Efendim, ben sıradan bir süs tavşanı değilim.
Yine burada da küçük tavşancığımızın polis olma yolundaki maceralarını izliyoruz. Bu da gerçekten çok güzel mesajlar içeren, çok tatlı, çok güzel böyle yumuş yumuş olacağınız bir film. Mutlaka izleyin bunu da. Ters Yüz. Bu animasyonların içinde bence en tuhaf olanıydı. Diğerleri çünkü güncel hayatta aslında karşımıza çıkan mesajlar içeren filmlerdi, animasyonda olsalar. Bu en farklısı bence ve zaten birçok dalda da ödülü var. Ne anlatıyor? Bu filmde bizim duygularımızın somut halini görüyoruz. Somut halleriyle karşımıza çıkıyorlar. Nefret, üzüntü, neşe, korku ve öfke olarak buraya zaten gelecekler. İnanılmaz güzel. Yani neşe hep çok mutlu. Üzüntü sürekli ağlıyor. İşte korku her şeyden korkuyor. Öfke daima sinirli. Çok keyifli, çok güzel ve yer yer bizi duygulandıran ama verdiği mesajlarla da bizi oldukça düşündüren çok güzel bir yapımdı. Bunu da mutlaka izleyin diyorum. Me Before You. Bu videoda da olsun istedim. Bu diğer animasyonlar kadar ay yumuş yumuş olacağınız bir şey değil açıkçası ama güzel bir hikayesi vardı. Yine sıcak, pazar gününüze renk katacak filmlerden biri. Neler oluyor? Bir tane çok ünlü bir iş adamı var. Genç, yakışıklı, böyle popüler bir adam. Kaza geçiriyor ve sakat kalıyor. Ondan sonra da hayata küsüyor. Hem de bayağı bir küsüyor yani. Sonra bakıcılık yapması için ona bir kız tutuyor ailesi ve kızın onu hayata bağlama serüvenini izliyoruz. Bakalım bağlayabiliyor mu, bağlayamıyor mu? Bunun en keyifli anı, kız çok neşe dolu ve hayatı seven biri. Evet, çok neşe dolu. Onun o neşelikleri, onun o neşesi filme gerçekten keyif katıyor. O sahneleri izlerken bayağı bir keyiflendim. Böyle sıcacık hissettim. Mutlaka bunu da izleyin diyorum. Bu da yine diğer animasyonlar kadar öyle sıcacık, yumuş yumuş olacağınız değil ama izlerken gayet keyif alacağınız bir film. Neler anlatıyor? 70 küsur yaşında bir amcamız var. Emekli, evinde oturuyor ama artık çok sıkılmış emekli hayatından ve çalışmak istiyor. Bir de şirketimiz var. Şirketin kurucusu bir kadın ve bu kadının da 70 yaş üstü insanlara, emekli insanlara iş verme olanağı gibi, onları stajyer alıp yetiştirmek gibi bir programı var. Bizim adamımız da buna kayıt oluyor ve onun o şirketteki yeni düzene alışmasını izliyoruz. Emekli insanların yeni çağa ayak uydurmalarını anlatan ama içinde çok tatlı hikayeleri de barındıran bir filmdi. Gayet keyifliydi. Mutlaka izleyin derim bunu da. <gasps> Can Dostum, bu gerçekten bu listedeki en beğendiğim filmlerden ilki sanırım. Yani animasyonları bir kenara koyarsam en beğendiğim filmlerden biri bu. Neden? Çünkü her sahnesini izlerken kahkaha attım, güldüm, gayet keyiflendim. Yani mutsuzken bu filmi açıp açıp izlerim yani öyle bir filmde neler oluyor. Bir tane adam var, çok zengin ama boyundan aşağısı felç kalmış bir adam ve ona bir bakıcı aranıyor. İş başvurusuna gelen ama istediği şey işi olmayan biriyle <laughs> tanışıyor ve onu işe alıyorlar. O ona bakıcılık yapmaya başlıyor ama aralarındaki enerji inanılmaz iyiydi. Gerçekten çok keyif aldığım, çok komik, müthiş bir filmdi. Onların adeta o güzel dostluğunu izledik. Çok güzeldi. Mutlaka izleyin diyorum ama mutlaka izleyin. Çok keyifliydi. Ha, bir de tabii bunun gerçek hayattan esinlenilmiş olması da beni çok etkilemişti. Gerçekten çok güzel, sıcacık bir hikaye ya. Çok güzeldi. Her şeye evet. Bir çiftimiz var. Evlenmeden önce çok güzel macera dolu bir hayatları var. Bir gençlik hayatları var. Her şeye hep evet diyorlar. Hep evet ama hiçbir şekilde birbirlerine hayır demiyorlar. Böyle sürekli evet dedikleri müthiş bir hayatları var. Ama daha sonra çocukları oluyor. Hem de 3 tane. Ondan sonra hayatlarına tabii ki hayır kelimesi mecburen giriyor. Anneler babalar iyi bilir bunu. Mecburen çocuklarına hayır demek zorunda kalıyorlar ve eski günlerini arıyorlar. Çocukları da bu durumdan birazcık şikayetçi açıkçası. O yüzden de şöyle bir şey yapıyorlar. Tek bir gün her şeye evet diyorlar. Ve çocukların inanılmaz <laughs> istekleri oluyor ama o gün inanılmaz da eğleniyorlar. Gerçekten çok keyifliydi onların o çılgın isteklerine ailenin evet demesi ve inanılmaz eğlenmeleri. Gerçekten pazar gününe böyle neşe katacak, keyifli, enerjisi yüksek bir filmdi. Bunu da izleyebilirsiniz. Mulan. Bu çocukluğumun filmi diyebilirim. Kadınların, kızların bir şeyleri başaramayacağına dair inancı olan insanların o inancını yıkacağı ve kadınların, kızların her şeyi yapabileceğini gösteren bir filmdi. Çocukken izleyince beni çok gaza getiriyordu. En sevdiğim filmlerden biridir. Ne zaman çıksa karşıma izlerim. Ne anlatıyor? Mulan diye bir genç kızımız var. O dönemde bir savaş var Çin'de ve genç erkekler ve sağlıklı erkeklerin hepsi savaşa gönderiliyor. Ama bizim kızımız Mulan da böyle her şeyi yapabileceğine inancı tam ve sürekli kılıçlarla, savaş malzemeleriyle falan uğraşıyor. Ve savaşa gitmek istiyor ama tabii ki kız olduğu için asla izin verilmiyor. Kızımızın bu macerasını izliyoruz. Gerçekten başaramayacağımız hiçbir şey yok. Bunu gösteriyor bize. Çok keyifli, çok güzel ve kız çocuklarının da mutlaka izlemesi gereken bir film diyorum. Gerçekten çok keyifliydi. Mutlaka izleyin. Chef. Bu da aileyle izlenebilecek filmlerden bir tanesi. Çok keyifliydi. Yine bu da açken izlememeniz gereken bir film. Neler oluyor? Bir tane şefimiz var. Restoranda çalışıyor. Ancak patronuyla arasında bir uyuşmazlık oluyor ve mecburen işten kovuluyor ya da bırakmak zorunda kalıyor. Öyle bir şey. Sonra onun yemek tutkusunu ve kendi işini istediği gibi yapma şekline tanık oluyoruz. Çok keyifliydi. Böyle aile filmi, sıcacık, güzel hissedeceğiniz ve karnınızın da acıkacağı bir filmdi diyorum. Mutlaka bunu da izleyin.
Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? Bu da yine çok güzel mesajları içeren, gerçekten hayatın içinden hikayesi olan animasyonlardan biri. Neler oluyor? Bir tane çocuğumuz var Viking ailesinde ve bu aile sürekli ejderha öldürüyor hayatta kalabilmek için. Ama bizim oğlumuz, adı neydi ya?
Hıçkıdık.
Hıçkıdık. Bizim oğlumuz Hıçkıdık. Maalesef hiçbir ejderhayı öldüremiyor. Çünkü çok vicdanlı. Bir gün bir ejderhayla karşılaşıyor. Onu tabii ki öldüremiyor ve onunla aralarında oluşan o bağı izliyoruz.
Sen delisin.
Aynı zamanda da Hıçkıdık'ın insanlara çok güzel kendini kanıtlama ama farklılıklarını kanıtlama serüvenine tanık oluyoruz. Gerçekten çok güzel, çok keyifliydi. Bir de yine iyisiniz. Bu 3 seriden oluşuyor. Biri, ikisi, üçü hepsi çok keyifliydi. Umarım 4'ü de çıkar. Çıkacağını düşünüyorum. İnşallah çıkar diyorum. Çok keyifliydi. Ne zaman üzgün olsanız modunuzu yükseltecek, gününüze neşe katacak filmlerden biri diyorum. Filmde bir de Gecenin Öfkesi var. Bir de bizim Hıçkıdığımız var. Bu ikisinin dostluğunu izliyoruz. Gerçekten çok keyifli, çok güzeldi. Animasyonlar içinde çok ayrı bir yeri olan ve hak ettiği değeri göremeyen, bence bu videodakilerin hepsi o kadar hak ettiği değeri göremedi. Ama bu videodan sonra görür inşallah. Çok tatlı, çok güzel bir filmdi. Bugün de böyle pazar gününe yakışır, gününüzü renklendirecek, sizi neşelendirecek filmler. Aynı zamanda da düşündürecek filmlerdi. Ben izlerken çok keyif aldım. Hepsini kesinlikle izleyin diyorum. Evet, videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdaki butondan kanalıma abone olabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Olmaz.
Gecenin öfkesi.
Ne diyeyim gecenin öfkesi?
Çok güzel. Nasıl bir hayvan mesela?
Çok güzel bir hayvan.
Yani.